Bugün Hatay usulü kısır yapacağız. Öncelikle bir kaşık kadar kimyon koyuyoruz. Daha önce bulgurumu ıslatmıştım. Tuzumuzu birazcık göz kararı bir tatlı kaşığı kadar, sonradan tadına bak-, bakarak ayarlayacağım. Yoğurmaya başlayacağız. on dakika ıslandı. Buzluk biberimiz, baş biber dediğimiz. Hatay'da buzluk biberiyle, baş biberle yapılıyor, salçayla değil. Siz salçayla da yapabilirsiniz. Biber salçası. Bir kaşık domates salçası da ekliyoruz. Ben biraz fazla yaptığım için buzluk biberini biraz daha çok koydum. Siz kendinize göre kişi başı bir çay bardağı yaparsanız tam ideal olur. Yoğurmaya başlıyorum. Nar ekşimi de ekliyorum. Ben önceden koyuyorum. Kısırımızı yoğurduk. Bir on dakika yoğurdum. Hataylılar kısırı çok yoğurmaz. Ee, şimdi, e, yeşilliğimizi katıyorum. Bol miktarda yeşillik olacak. Yağımız, yeşillik bir anda beraber Yağı ben e, alabildiği kadar koyuyorum. Bol miktarda konacak yağ. Biraz yağlı olunca daha güzel olur. Karıştırıyoruz. Salçanız tuzluysa siz tuz koymayabilirsiniz. Ben zaten tadına bakarak tuzu ekledim. Birazcık daha yağ alır. Bizim kısırımız biraz fazla olduğu için yağ bol miktarda. Karıştırma işlemi de bitti. Nar ekşisini damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Zeytinyağı kullanıyoruz biz. Kısırımız bitti. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.